Bu baklavalardan biri buzluğa, biri de sofraya gidecek. Nasıl mı? Hemen anlatacağım. Çok soruyorsunuz bu sonradan şerbetlenen baklavaları nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim ki o an taze yapılmış gibi olsun. Bu hamurda sizi kırmayacağım. İçine yoğurt ve tereyağı da koydum. Yoğurtlu, tereyağlı, hafif kabartma tozlu ve su ile yoğurdum. Süt koymadım. Yumuşak bir baklava istemiyorum. O yüzden sadece yoğurtla çalışacağım. İçine koyduğum un baklavalık böreklik un, artık hepimiz biliyoruz. on üzeri on bir on iki protein oranına sahip olmalı. Hamurum bu şekilde yumuşaklığı. Şimdi bunu biraz hamurken dinlendireceğim. Daha sonra da beze olarak dinlendireceğim. Eğer hiç hamur açmayı bilmiyorsanız bile bu tarifle açmanız mümkün. Bu çünkü bu yufka çok kolay açılıyor. Üzerine biraz nişastalayacağım ve böyle pasta tabağından biraz daha küçük olacak şekilde üst üste nişastalı olarak bekleteceğim. Aralarına streç film koyarak buzdolabında yaklaşık bir gün bile bekletebilirsiniz. Ne kadar çok beklerse o kadar güzel açılır, haberiniz olsun. Bu hiç baklava açmayı bilmeyenler için konuşuyorum aslında. Bol nişasta ile birlikte başlıyoruz açmaya. Normalde biliyorsunuz ben üç üç beş beş açarım. Bugün sizin için tek tek açacağım. Tek tek açma tekniğinde böylece bir üzerinden geçmiş olacağız. Oklavaya sardığım nişastalı, bol nişastalı yufkayı adeta oklavanın içinden kaydırıyorum. Bu metal oklavalar biraz daha güzel açıyorlar sanki, ne dersiniz ahşaptansa? Çünkü arasından kayıyor gidiyor yufka. Bu arada elinizi korkak alıştırmayın ve nişastayı bol serpin. Şu inceliğe bir göz atın. Bir tanesini açtım, kenara bırakacağım. Sonra ikinciyi açacağım. Çünkü iki tane üst üste yufkaya ihtiyacım var. Siz bu tarifle isterseniz döşeme baklava da yapabilirsiniz. Hamurun içine koyduğunuz yağdan ötürü üzeri asla nişasta tutmuyor. Sirkelerseniz hemen hamurun üzerinden tüm nişastayı atar. Kenarlardan kesip ortasına doğru böyle yerleştiriyorum. İki ucuna ceviz serptim. Fındık, fıstık isterseniz ne isterseniz o olur. Şimdi böyle e, cevizleri ince ince kıydım ki e, rondodan geçirdim ki hamuru parçalamasın diye. Her iki taraftan dört parmak eninde katlamaya başlıyorum. Ortaya geldiğim zaman ise birbirinin üzerine koyacağım. Bir uçtan başlayıp katladığım zaman rulo gibi oluyor. O yüzden bu teknik benim daha hoşuma gitti. Tecrübeyle sabit. Eğer bir ucundan başlayıp sona kadar giderseniz o böyle e, kestiğiniz zaman yuvarlak ve rulo halinde oluyor. Şerbeti de daha e, iyi çekmesi için şu e, katlama şekli daha güzel oluyor. Şimdi ister bardakla, isterseniz böyle keskin bir kurabiye kalıbıyla daha ince de yapabilirsiniz. Ben böyle tombili dombili seviyorum.
E, aylarımı kesiyorum. Ay baklavalarımı kesiyorum. Şimdi burada iki tepsi ölçüsü vereceğim ben sizin için. Ama dilerseniz yarım ölçüde yapabilirsiniz. Ben size dondurucuya nasıl koyacağınızı ve nasıl pişireceğinizi anlatmak için böyle yaptım. İkisini de görün istedim. Yuvarlak tepsidekini şimdi pişireceğim. Yağını dolduracağım. Dolduracağım diyorum yağını. Bayağı yağ çok kullanıyoruz çünkü. Yavaş yavaş pişireceğim. Kaynar şerbetle buluşturacağım. Peki sonradan e, şerbetleyeceğim baklavayı nasıl yapacağım? Hemen anlatayım. Bu şekilde yaptınız, tepsiye dizdiniz ve yağladınız. Yağladıktan sonra üzerine güzelce streçleyerek buzdolabında bu şekilde saklayın. Yağ onu koruyacaktır, ara katlarını koruyacaktır. Bayrama pişireceksiniz. Önceden yapacağınız baklavaları bu şekilde yapın. Yuvarlak tepsiyi pişirdim, şerbetleyeceğim. Ama dikdörtgen tepsiyi streç filmleyeceğim ve buzluğa koyacağım. Çıkardıktan sonra hafif çözülmesini bekleyip fırında pişirip yine aynı şekilde sıcağı sıcak şerbetle buluşturabilirsiniz. İçine yoğurt var çok az miktarda ama emin olun hamurlaştırmak için yeterli bir miktar değil. Biraz süt, biraz da yoğurdun fazlası lazımdı. Tereyağı var, hamuru da kıyır kıyır oldu. Ben e, bu hamuru diğer hamura nazaran biraz daha kolay açılabilir buluyorum. O yüzden hiç baklava açmayı bilmiyorsanız bu tarifle başlayabilirsiniz. Günlerce çıtırlığını koruyan ve çok lezzetli bir hamur olan bu baklavayı mutlaka deneyin. Bir de beni beğenin. Yeniden görüşene kadar hoşça kalın, afiyetle kalın.